Merhaba sevgili Öngörü Günlükleri ailesi. Videolardan güncel bir şekilde haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı da unutmayınız. İyi seyirler dileriz.
Merhaba sevgili akrepler, Öngörü günlüklerinden Ester ben. Evet, Ağustos ayı yorumunuzla karşınızda bulunmaktayım. Ağustos ayını sizler için genel olarak değerlendireceğim. Bu ayki videolar bilinçli olarak birazcık ilerleyen tarihlerde sizinle. Bunun temel sebebi özellikle bu videoların içerisinde tutulmaları da irdelemek istememden kaynaklı. Özellikle burç burç tutulmaların sizleri nasıl etkileyeceğine bakacağız. Videonun sonuna doğru özellikle onu da hemen belirtelim. Hemen başlayalım bu ayı yorumlamaya sizler için. Evet, sevgili akreplerle ilgili 1 ile 10 arası Ağustos'un o kadar güzel ki. Niye böyle? Aslında uzun dönemdir beklediğiniz sorunların çözümünü getirecek bir döngüye giriyorsunuz. Güzel haberler alacaksınız. Kendinden, süreçten, yaşadığı ortamdan, çalıştığı ortamdan tatmin olan sevgili akrepler söz konusu. Özellikle aile hayatıyla ilgili uzun dönemdir devam eden sorunların çözümünün bulunacağı bir süreç sizi beklemekte. 1 ile 10 arası. Beraberliği olan arkadaşlarımız için 1 ile 10 arası beraberliklerde evlilik kararını alma, evlilik yolu üzerine hareketler sergileme söz konusu olarak gözükmekte. Bununla beraber evli olan arkadaşlarımız için ise aile kurumunu güçlendirecek olaylar söz konusu. Özellikle beraberliğinde, daha doğrusu evliliğinde tamamlanma isteyen, yani evlat isteyen sevgili akrepler için Ağustos ayı çok bereketli bir aydır. Beraberliği olmayan arkadaşlarımızın için ise özellikle sosyalleşme çok ön planda, 1 ile 10 arası yoğunluk katıyor. Fakat bununla beraber o sosyal ortamlarda yakalayacağınız yeni beraberlik fırsatları da mevcut olarak gözükmekte. Öte yandan 10 ile 20'si arasındaki sürece baktığımızda ise bu sürecin birazcık kasvetli olduğunu görüyoruz. Bunun temel sebebi burada karşılaşacağınız bir sorun, bir olay, bir olgu. Ne olabilir? Hiç beklemediğiniz veya hiç aklınıza gelmeyen bir olay veya bir kişiden duyacağınız bir ifade sizin canınızı sıkabilir. Geçici bir dönemdir. Özellikle bir zarara uğramadan ziyade bir kişiden veya bir olaydan dolayı bir hayal kırıklığı gözüküyor ama bunun geçici, yani günler mertebesinde ortadan kalkacak bir sorun olduğunu da belirtmek isterim.
Evet, 20'si ile 31'i arası Ağustos ayına baktığımızda ise istekleri, talepleri olan sizler varsınız. Özellikle kendinizi görmek istediğiniz noktayla ilgili planlar, programlar yapacaksınız ve bu konuda da çok becerikli olduğunuz gözüküyor. Özellikle aileyle ilgili, anneyle ilgili olaylar, olgular da ayın sonuna doğru sizlerle olacak. Anneden destek alma, anneden özellikle tavsiye alma söz konusu gibi gözükmekte. Evet, özellikle Ağustos ayı iş hayatı, kariyer hayatı üzerine değil de duygusal hayat, tamamlanma, mevcut problemlerin çözümlenmesiyle ilgili sizi yoracak gibi. Ama tatlı bir telaş hakim. Özellikle evlilik yolu üzerine düşünen arkadaşlarımız için Ağustos ayı çok bereketli bir ay. Ama bununla beraber kendinizi geliştirmek için yapmak istedikleriniz veya yapmanız gereken şeylerle ilgili kafa yoracak, adım atacaksınız. Evet, geçelim artık tutulmalara. Özellikle ilk başta 7 Ağustos'ta gerçekleşecek ay tutulmasından başlayacağım. Ay tutulmalarının, daha doğrusu ay döngülerindeki süre biraz daha kısa. Artı eksi 4 gün önemli. Ama bir tutulmanın etkisini kendimize bir nevi adapte edip öyle devam ediyoruz. Yani bize tutulmalar bir şeyler katıyor. Evet, geçelim şimdi 7 Ağustos'ta gerçekleşecek ay tutulmasının sizlerle ilgili ilk etkisine. Şimdi karşımızda aslında bilgeliği gösteren kişinin ne yapması gerektiğiyle ilgili olarak artık çözüm geliştireceği bir tutulma hakim. Sizlerle ilgili olarak süreçteki problemle ilgili olsun. Bundan sonra hayatım nasıl devam etmeli, benim için hangisi çok daha iyidir koşulları değerlendirirken aslında bir nevi zihniniz aydınlanacak. Bu tutulma ilk başta size bir bilgelik aşılayacak. Bu insan ilişkilerinde olabilir, hayatınızın bundan sonraki evreleriyle ilgili kararlar üzerinde olabilir ama ne yapmanız gerektiğinden bir hayli emin olacaksınız. 7 Ağustos'ta gerçekleşecek ay tutulmasıyla birlikte. İkinci etki ise karşımızda aslında meydana gelen, şu zamana kadar sizden gizlenen olayları, olguları görecek siz varsınız bu tutulmayla birlikte. Ne demek bu? Özellikle beraber olduğunuz kişiyle ilgili olabilir. Çalıştığınız yerde sizden gizlenen bazı bilgiler sizin önünüze serilecek olabilir ama örtülü olan şeyleri bu tutulmayla beraber gözlemleyeceksiniz. Gerçekler önünüze serilecek. Tabii ki bu Aynı zamanda yolunuzu da aydınlatan bir durum. Aslında gerçeklerin bütün çıplaklığıyla önünüzde olması sizin çok daha sağlıklı kararlar, çok daha sağlıklı planlar yapmanıza vesile olacak. Geçelim 21 Ağustos'ta gerçekleşecek güneş tutulmasına. Güneş tutulmalarının etkileri çok daha uzun süreli. Özellikle Ağustos sonu itibariyle gerçekleşecek bir tutulma ama bunun etkisini Eylül-Ekim döneminde göreceksiniz. İlk etkisi köklenme. Aileyle ilgili konular, evlilikle ilgili konular, birlik beraberlikle ilgili konular ön planda olacak gibi gözüküyor. Bu güçlenmeyi getirecek bir durum. Özellikle onu da belirtelim. Aileden destek alma ama bu destekle beraber büyüme. Örnek verecek olursak özellikle bir kişi düşünün, bir akrep birey düşünün. Gelecekle ilgili, kariyeriyle ilgili bir adım atmak istiyor ama aileden gelecek maddi desteğe ihtiyacı var. Bunu yakalayacak bu tutulmayla. Basit bir örnek verdik ama özellikle aileden gelecek büyük desteklerle kişinin güçleneceğini görüyoruz bu tutulmayla birlikte. Evet, ikinci etkisi ise uyandırma çağrısı. Biraz önce ay tutulmasında örtülü olan şeyleri göreceğinizden bahsetmiştik. Gizli olan şeyler ortaya çıkacak demiştik. Özellikle güneş tutulmasıyla beraber bu sisli, örtülü olan şeyleri öğrendikten sonra siz de bir ayılacaksınız. Kötü bir tabir ama maymun gözünü açtı derler ya, biraz buna benziyor. Belki çok güvendiğiniz insanların aslında o kadar da iyi, o kadar da güvenilir insanlar olmadığını göreceksiniz. Ama o insanları hayatınızdan çıkardığınız andan itibaren aslında hayatınızda bir ferahlama da var. Daha da güçlenen siz varsınız. Özellikle kişinin belki de şu zamana kadar kariyer planını yapamamasıyla ilgili de olabilir bu. Ne yapsam diye soru işaretli olan siz bu güneş tutulmasıyla beraber ne yapmanız gerektiğiyle ilgili bir ayılma yaşayacaksınız. Evet sevgili akrepler için Ağustos ayı ile ilgili gördüklerim bunlardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın ve hala kanala abone olmadıysanız videolardan güncel bir şekilde faydalanabilmek için kanala abone olabilirsiniz. Umarım çok güzel bir Ağustos ayı geçirirsiniz. Önümüzdeki ay çok daha güzel haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.